Hepinize selamlar sevgili dostlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte en iyi fiyat performans ürünü olduğu öne sürülen bir gaming mouse'u, oyuncu mouse'unu inceleyeceğiz. Bugün 21 Nisan Çarşamba günü Şok'a Rampage'in oyuncu ekipmanları geldi. Ben de sizler için Rampage'in X-Jammer serisinden SMX R47 modelini inceleyeceğim. Önceki videolarımı izleyenler bilir. Daha önceki mouse'umu A101'den almıştım. Piranha Gaming Mouse'tu. Kaç lira? 35 lira 40 lira civarında almış olmam lazım. Bozuldu. Aynı zamanda klavyem, yani Piranha klavyem ve Piranha kulaklığım da bozuldu. <laughs> Yarın gidip onların iadesini de gerçekleştireceğim. Onların nasıl bir sıkıntısı vardı ondan da bahsedeyim. Klavye ve mouse'un USB girişinde bir sıkıntı, bir temassızlık vardı. Sürekli bağlantı kopuyordu. Mouse'un tekerleği doğru düzgün çalışmıyordu. Çok sıkıntı oldu benim için. Kulaklığım da zaten mikrofonu bozuldu. O yüzden yarın hepsini iade edebiliyorsam iade, edemiyorsam garanti vermeye çalışacağım. Elimde görmüş olduğunuz mouse 5 ay önce Şok'ta 80 liraydı sevgili dostlar. 5 ay içerisinde ne oldu çok merak ediyorum da 20 lira zam geldi buna. Şu anda 100 lira fiyatı, 99.90. 100 lira değil pardon. 100 lira olsa çok pahalı olurdu ama şu an 99.90. Gerçekten nasıl bir vergi geldi ya da ne oldu, böyle firma mı battı hiç anlamıyorum. Bu fiyatlar nasıl arttı? Firmalardan kaynaklı olduğunu sanmıyorum. Büyük ihtimal yine bir şeylere devletten vergi geldi. Şimdi kısaca size bunu nasıl aldığımı anlatacağım. Bir gün öncesinden hiç uyumadım ki sabah kalkamam edemem diye, çok sıra olur diye. Yatmadım gün boyunca. Hala yatmadım. Şu an video çekerken bile uyumadım. Sabah işte 8 gibi evden çıktım. Ben zannediyorum ki 9-9.30 gibi açılıyor Şok. Şok'a da hiç gitmedim çünkü daha önce, bilmiyorum kaçta açıldığını. Ne kadar sıra olur bilmiyorum. 8'de evden çıktım. Baktım 10'da açılır yazıyor böyle şeyin, mağazanın girişinde. Bisiklette dolandım da dolandım, dolandım da dolandım. 2 saat bekledim. Mağazanın önündeydim. Tek başıma. Bir bakıyorum saat 8.30 olmuş, gelen yok. Bir bakıyorum saat 9 olmuş, gelen yok. 9.30 olmuş, gelen yok. Saat 9.59 ve ben hala sırada tek başıma bekliyorum arkadaşlar. Tek bir kişi bile şu oyuncu ürünleri için gelmemişti. Bir kişi bile. 2 saat boşu boşuna sırada bekleyen tek insan bendim.
Ayrıca şunu da öğrendim. Bunu internet sitesinden de satın alabiliyor musunuz? Linkini bulursam aşağı bırakırım. 27 Nisan'a kadar ya 27 ya 26'ya kadar aynen. Alma şansınız var. Kaçırmayın derim. Gerçi eğer kaçırırsanız da internette 20 lira falan daha fazla yani çok da bir sıkıntı olacağını sanmıyorum 20 liranın. Bana yorumlarda tavsiyelerde bulunan arkadaşlarım oluyordu böyle ürünlerde. Yok 20 lira daha fazla verip daha kalitelisini al. Yok 80-90 lira daha verip daha kalitesini al. Arkadaşlar 80-90 lira daha veremiyorum ki birçok insan da veremiyor. Yani sizin 80-90 lira daha diye küçümsediğiniz şeyler başkaları için çok büyük miktarlar olabiliyor. Yani ben bunun üstüne atıyorum 100 lira daha koyup Logitech almak isterdim. Ancak 100 lira az bir para değil. Yani en azından benim için şu an için. O yüzden maalesef 100 lira bunu almak zorunda kaldık. Ama şunu da belirtmek isterim ki A101'in mouse klavyesi gibi çok çok ucuz ürünler de almayın. Benim Allah var mouse'u 4-5 ay kullandım da klavye zaten 10 günde 15 günde gitti. Yani o kadar da ucuza kaçmanıza gerek yok. Ama dediğim gibi bu mouse en iyi fiyat performans mouse'larından biri olarak görülüyor. Kutu açılışını yapalım bakalım gerçekten de öyle miymiş? Gerçekten de 100 lirayı hak ediyor mu? Bizi uzun bir süre götürecek mi? Hemen sizlerle göz atalım sevgili dostlar. Bu arada bir saniye. Kutu açılışlarına geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten çok emek veriyorum. Ürün inceleme videosu istiyorsunuz. Elimden geldiğince ürün incelemesi çekmeye çalışıyorum. Lütfen bu videoyu güzel bir like bırakın. Artık fark etmişsinizdir. Videoları sabah çekmeye karar verdim. Işık daha iyi olduğu için kamera da daha iyi gözüküyor şu an. O yüzden bir tık mutluyum. Hadi şimdi kutu açılışına geçelim. Her zaman olduğu gibi komando bıçağımızla <laughs> başlayalım. Kutumuzu açmaya şöyle. Bıçağı bile alamam elime ya. Şöyle tık yapacağız. Ulan bıçak bile kesmiyor ya. Bunu bile etmem lazım bir ara. Doğum günümde bana bu bıçağı alan arkadaşlarıma buradan teşekkür etmek <laughs> istiyorum. Kendilerini çok seviyorum. Açtık kutumuzu. Şimdi biliyorum birçoğunuz belki de yakın çekimden çeksem daha iyi olurdu falan diyecek ama bilmiyorum arkadaşlar ya, gerek duymuyorum. Yakın çekimden görmek isterseniz bir sürü video var zaten. Böyle deyip sakın <laughs> videoyu kapat gitmeyin ama bak. En kötü kutu açılışı videosu yapan YouTuber olabilirim ya. Göstereceğim, göstereceğim. Mouse'u göstereceğim. Şeyde göstereceğim, merak etmeyin.
Aa, kapağı açılıyormuş. Aman tanrım. Burada kullanım kılavuzu ve garanti belgesi sanırım. Aynen. Aynen. Şimdi hazır mısınız? Oy, güzelmiş. Şöyle göstereceğim. Burası mat plastik. Plastik. Burası da biraz daha kaygan. Gene plastik. <laughs> Ama malzeme kalitesini gerçekten beğendim. Gerçekten güzel olmuş. Eski mouse'uma göre biraz daha küçük. Ama beğendim. Tasarımsal olarak gerçekten çok güzel olmuş. Buradaki ışıklandırması da full RGB arkadaşlar. Aynı zamanda bir tane mouse tekerleğinde, bir tane de burada var logosunda. Yanda iki tane daha ekstra ayarlanabilir makro tuşları var. Bu arada mouse'un kendi özel programı var. Bu program sayesinde makro ayarlayabiliyorsunuz, butonları özelleştirebiliyorsunuz. Hepsini birazdan göstereceğim sizlere. Kablosu, örgü kablo, şöyle göstereyim sizlere. Gayet sağlam bir kabloya benziyor. Beğendim ya. Yani ele tutuş falan da gayet rahat, konforlu. Tuş sesi de şöyle. Duymuşsunuzdur. Şimdi bir de bilgisayara takıp deneyelim arkadaşlar. Bakalım ışıklandırması falan nasılmış görelim. Evet sevgili dostlar, mouse'umuzu bilgisayarımıza bağladığımızda böyle bir görüntüsü oluyor. Işıklarını da görüyorsunuz net bir şekilde. Bu arada hava bayağı aydınlık olmasına rağmen aşırı net bir aydınlatması var. Gayet belirgin. Zaten program üzerinden de bu ışıkların dizaynını vesaire değiştirebiliyorsunuz. Bu mouse'un özelliklerinden biri de sese duyarlı ışıklandırması olması. Ne demek bu sese duyarlı olması? Müzik açtığınızda bilgisayardan ya da oyun oynarken müziğin ritmine bağlı olaraktan mouse'un ışıkları yanıp sönüyor. Onu da birazdan test edeceğiz. Bu şekilde gözüküyor mouse'umuz. Ele oturumu falan gayet güzel bu arada. Tutuş hissiyatı gayet başarılı.
Tuşlara da güzelce ulaşabiliyorsunuz buradan. Bizden geçer not aldı. Şimdi sizlerle bilgisayarın mouse programına bakalım nasılmış. Evet sevgili dostlar, şu anda mouse'umuzu bilgisayarımıza bağladık. Şu anda bana hassasiyeti biraz yüksek geliyor. Ben biraz daha düşük DPI ile kullanıyorum. Şimdi mouse'un programını yükleyeceğiz arkadaşlar. Driver'ını yükleyeceğiz. Hemen girelim buradan. Desteksegment.com.tr'den ürün Rampage, smx, R47 vesaire. Buradan sürücüler diyoruz. Makro programı. Buradan indiriyoruz arkadaşlar. İndirmeye başlat diyelim. Ben de daha indirmedim. Hemen şuradan kuralım. Evet dedik. Tekrardan özür diliyorum arkadaşlar. Gerçekten hala uyumadım. Size video yetiştirebilmek için. Bunu da finish diyoruz. Bakalım. X-Jammer Gaming Mouse yazacaklarmış. Yazmamışlar <laughs> arkadaşlar. Neyse hemen başlatalım bunu. Programın nasıl kullanıldığını az çok baktım. Evet sevgili dostlar, şimdi gelelim. Görüyorsunuz 7 tane düğmemiz var. Mouse'umuzun 7 düğmesi var. Önce size şu özellikle başlamak istiyorum. Lights Dancing yazıyor burada gördüğünüz gibi. Bilgisayardan herhangi bir müzik açtığınızda mouse'unuz o müziğin ritmine göre parlıyor arkadaşlar. Yanıp sönüyor işte, her neyse. Bakın şurada. Bunun farklı modları var. Bu şekilde. Hemen size bunu gösterelim ki önce. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz.
So dark and cold-hearted, I'm breathless to say the least. So far.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada mouse'un üzerinde herhangi bir hoparlör falan yok. Bilgisayar müziği, sesi program yoluyla mouse'a iletiyor ve mouse da buna göre tepki veriyor. Yani mouse herhangi bir hoparlör falan yok, yanlış anlaşılma olmasın. Onu düzeltelim. Lights Dancing bu işe yarıyor. Hemen başka nelerden bahsedelim. Makroya geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geldik makroya. Ne işe yarıyor bu makro? Hemen yeni makro grubu dedik. Fortnite yazıyoruz.
Buradan new macro diyoruz. Mesela siz Fortnite'da build yapıyorsunuz, tamam mı? Fortnite'da build tuşlarınız neler? Benimki C. C'ye basıp sonra tekrar mouse'a basmam gerekiyor ki tahtayı veya taşı, duvarı yerine koysun. Ama bunu tek tuşa basarak yapabilirim ben. Record diyorum. C dedim. Durdurdum. Buradan da bir tane mouse'un sol butonunu, aynen. Şu anda, pardon, şunu şöyle değiştirmemiz lazım bu arada. Çok özür diliyorum. Insert before item derseniz arkadaşlar şu anki itemden önce oluyor. Insert after item derseniz sonra oluyor. Biz sonra yapmak istiyoruz çünkü tuşa bastıktan sonra build'imiz oluyor. Bunu devam ediyoruz. Aynen. Aynen bu şekilde. Şimdi artık ben bir tuşla build'imi direkt yerine koyabileceğim. Ya da isterseniz şöyle Fortnite dışında bir örnek vermek gerekirse anlamayanlar, Fortnite oynamayanlar için bunları hemen silelim. Sildik, sildik, sildik. Mesela buradan record dedik arkadaşlar. Cem Doğukan Demir. Evet, stop dedim. Ben şimdi bunu tek bir tuşa bastığımda bana Cem Doğukan Demir yazacak arkadaşlar. Evet, teknoloji çok garip. Bunu apply dedik. Döndük buraya. Hangi tuşa atamak istiyoruz bu makromuzu? Ben 4 numaraya atacağım. Burada makro dedik. Fortnite dedik. New dedik. Apply dedik. Şimdi metin belgemizi açalım. Bakın 4'e bastığımda Cem Doğukan Demir yazacak şimdi. Tabii bu aynen. Bakın yazdı. Ben hiçbir şey yapmadım. Ama nasıl oluyor bu? Repeat on derseniz bir kere basınca hepsi yazana kadar durur arkadaşlar. Basıp çekeceksiniz. O kendi kendine yazmaya devam ediyor. Run until release derseniz basılı tutuyorsunuz. Elinizi çekene kadar yazmaya devam ediyor. Onu da şöyle gösterelim. Bakın. Cem Doğukan Demir. Daha yazmaya devam edecek mi? Yok. Sonuna kadar geldi çünkü. Bir daha yazmak isterseniz bir daha basmanız lazım. Aynen. Bu run until click de bir kere basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın devam ediyor.
Bir kere daha tıklayana kadar devam eder. Bakın yazdım. Yazıyor. Bir kere daha tıklarsam en başa giriyor. Dönüyor pardon. Arkadaşlar bunlar hep uykusuzluktan, affedin lütfen. Bugünlük böyle olsun. Evet, makromuz da bu işe yarıyor. Evet arkadaşlar, en çok işinize yarayacak şeylerden biri de bu mouse'un PUBG özelliği var. Buradan tek tek silahlarınızı seçebiliyorsunuz. Mesela AK ile oynarken, AKM ile oynarken silahınız çok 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 daha az sekiyor bu modu alırsanız. Mesela M16 ile oynayacaksınız. Apply derseniz silahınız neredeyse hiç sekmiyor arkadaşlar. Sprey atabiliyorsunuz. Mükemmel bir şey. Keşke bunu CSGO veya Fortnite için de yapsalar. Bu ofis modu için bu makrolar vesaire. Game dersek her şeyin kendi makrosu var. Evet sevgili dostlar, şimdi Advanced Settings'e geldik. Burada mouse'unuzun DPI'ni ayarlayabiliyorsunuz. Şu an mouse 1200 DPI'di mesela benimki. Bir kere daha DPI tuşuna basarsam 2400, 3200, 4800, 700, 7200 görüyorsunuz şu anda 800 DPI'de. 800 bayağı iyi gibi. Ben galiba zaten bir öncekinde 800 DPI'de kullanıyordum yanlış hatırlamıyorsam. Bu DPI'leri tabii ki de siz ayarlayabiliyorsunuz. Mesela 800 değil de ilk DPI'yi böyle arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Veya mesela şuradan şunları kapatırsanız sadece açık olanlar arasında geçiş yapacak. Mesela şu an 800'e bastım. Pardon, apply dememiz lazım. Çok pardon. 800'e gelelim. 7200, 800, 7200, 800 gördünüz şu anda. Çok iyi bir özellik bence. Mesela atıyorum CSGO ya da Valorant oynuyorsunuz. Rakibe sprey atmak istediğinizde düşük DPI alabilirsiniz. Etrafınızı daha hızlı bakmak istediğinizde, arkanızı daha hızlı dönmek istediğinizde hemen bir klikle hemen arkanıza dönebilirsiniz. Burada da tekerlek hızı var. 10 hızdaymış. 10 hızındaymış. Ateş hızı var. Yani böyle açıkçası. Ben şunları düzelteyim de yine. LED ayarları, evet işte LED ayarları burada. Bir sürü modu var arkadaşlar bunun. Evet sevgili dostlar, mouse'umuzu inceledik. Şu an için benden gerçekten 10 üzerinden 10 aldı. Yani bu fiyata göre negatif bir yönünü söylemek isterim. Ancak şu an söyleyemiyorum. Umarım ileriki zamanlarda da söyleyemem. Gayet memnun kaldım ben üründen. Programı da gayet yeterli bence. Eğer sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.